İsmim Hayati Deniz. on dört on bir dokuz yüz altmış sekiz senesinde İzmir Karşıyaka'dan doğru Avustralya'ya işçi olarak geldim. İlk geldiğimiz tarih Sydney'e akşam üzeri indik. Sydney'de bizi indirdiler, başka bir dört pervaneli uçakla Melbourne'a havale ettiler. Melbourne'da askeri kamp bulunan yere yerleştirdiler. Bazılarımız iki ay, bazılarımız bir ay, bazılarımız da üç ay süre içerisinde orada yattık kalktık. Sakın şey yapmayın, otel gibi veyahut böyle bir köşk gibi bir yer sanmayın. Bizim bağlarda, bahçelerde bulunan barınaklar var ya, tahtadan yapılmış. Aynen o. Burayı öşertiyorlar, şöyle böyle diye öşer. Burada yaşantı maraton hayatı. Yani anlayacağınız tarzda söyleyeyim. Bir köy yerinde bir hayvanın üzerine yük yüklersiniz, bağınıza bahçenize gidersiniz. Orada işi bitirir, evine dönersiniz. Burada yaşantı bu. Öşertiyorlar. Bir tarihte Zeki Müren buraya geldiği tarihte Avustralya'nın kaldırımları altın, yolları gümüş diyordu. Yaşadı da mı biliyor acaba burayı? Yaşayan benim. Ben buraya geldim, elli sene içerisinde iki defa Türkiye'ye gidebildim. elli sene içerisinde ben hısımımı, akrabamı, kardeşlerimi, anamı, babamı, teyzemi, halamı hepsini kaybettim. Hiçbirini göremedim. Diyeceğim bu kadar.